Kınalı keklik. Anadolu'muzda çok iyi tanınan ve sevilen, türkülerimize girmiş, ötüşü güzel, görünüşü etkileyici, tombul kalın gövdeli, boz tüylü, kısa kanatlı, kısa kuyruklu bir kuştur. Göz kapaklarının kenarları, bacakları, ayakları ve gagası kırmızı ya da koyu kırmızı renklidir ve kınalı keklik denmesi de bundandır. Kayalık ve sarp arazileri sever. Çok yağış almayan, yarı kurak ve kurak bölgelerde sürüler halinde yaşarlar. Kuzey Afrika, Güney Avrupa, Ege adalarında Kıbrıs, Sina Yarımadası, Suriye, Filistin kıyıları, Trakya, Anadolu, Kırım, Kafkaslar ve İran üzerinden Tibet ve Çin'e kadar geniş bir alana yayılmıştır. Göç etmez. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da zor kış koşullarından korunmak için on yüz kilometre bir alanda daha ılıman, az kar tutan vadilere sığınırlar ki bu göçe sökün denir.